Hepinize merhaba arkadaşlar. Kokon evi bu. Kokon evini tam yapamadım. Ab arkadaşlar neden benim evimi tam yapmadın patron diyeceğim seni. Sen şehirde kalıyordun ama o başka adamın oldu. Seni buraya taşıdım. Abone olun. İçine de bakın. Arkadaşlar bu Koko'nun evin ee, içi güzel. Ya yatak koymamışım. Koyayım. Heh. Bunları atayım. Neden benim evimi yapamadım onu söyle. Borolo çok güzel yapardı. Tamam. Borolo'nun hayranına bile değilsen. Bor Şimdi size tamam arkadaşlar. Söylüyorum. Tamam gel ya. Hem güzel yapmışsın ha. Bu evde ben çok güzel şeyler yapacağım. Abone olun arkadaşlar. Like atın. Bildirimleri açın. Yorumu yazın. Nasıl olur?